Ceyda? Ceyda? Allah Allah. Rüzgar mı esti? Nereden esti? Nereden esti? Yok.
Oğlum. Aysun'cum saygılar. Hemen sorun geliyor.
<laughs> Sor bakalım.
Zafer artık arabanı bu ara alacak mı?
Ya valla almazsa boşayacağım artık, haberi olsun. Sen söyle.
Anneciğim dikkat etsene, niye tek tek getirmiyorsun? Düşüreceksin.
Ay tipe bak.
Bir şey olmaz anne.
Bunları getirdim artık, koyalım.
Getir canım getir, koyalım artık.
Şundan da koyayım ben birkaç tane.
Bak bak. Yine görev başında.
Biraz da ellerin çalışsın.
Bayılıyor çekim yapmaya. Bıktım artık bundan. Ya biraz daha mı tavuk koysak? Yetmez mi?
Bilmem ki bir parça koyayım mı?
Kızım yavaş koşmayın. Bak bak.
Ece yavaş kızım.
Burcu fazla uzaklaşmayın anneciğim. Biraz daha mı yeşil biber koysak ya?
Şunlar bir olsun.
Sanki ne bileyim şöyle koyalım bir şeyler.
Hı, oraya koy. Yiyor musun?
Köy şarabı. Ev yapımı. Harika bir şey.
Nereden bu?
Şu malum köye girmeden önce bir taş ev var ya, oradan aldım.
Malum köy hangisi ya?
Hani şu televizyonlara çıkmıştı ya bir ara.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Ya hani vardı ya oğlum, şu köy halkı komple delirmiş, kimisi kaçmış.
Hiç.
Derince köyü lan, bilmiyor musun?
Hiç bilmiyorum vallahi. Ne olmuş ki orada?
Cinler.
Neyler?
Cinler. Nasıl? Şarap güzel mi abi?
Şarap güzel de ya Zafer. Şu köy meselesini bir anlatsana bana.
Anlatayım. Şimdi birkaç yıl önce olmuş bir vaka bu.
Hı.
Köylülerden biri gece aniden uyanıp karısına saldırmış. Odunla kafasına vurmaya başlamış. Ezene kadar da devam etmiş.
Eyvah. Sonra?
Polise demiş ki, gözümün içinde yaşayan bir varlık var demiş.
Gözünün içinde.
Hı hı. Güya adamın gözünün içinde yaşayan cin ona karısını öldürmesini emretmiş.
Hı. E oğlum delirme vakası işte.
Dur daha bitmedi. İmam, yani köyün imamı,
Sağ olasın yanım.
namaz kıldırırken namazı kesip tüm cemaate şeytanın dölleri diye bağırmış. Yaşlı bir adamın da kulağını koparmış.
Niye onun da mı gözünde cin yaşıyormuş?
Yok, onunki daha acayip bir şey. Polise verdiği ifadede imam tüm köylülerin karılarını cinlere peşkeş çektiklerini, çocuklarının insan olmadığını, tüm çocukların da cinlerden peydahlandığını söylemiş.
Oğlum imam sıyırırsa cemaat muhabbeti işte. Ne var ki bunda?
Aynen öyle. Köylüler evi barkı bırakıp kaçmışlar Hafız. Ne diyorsun sen?
Niye köyü de mi cin basmış?
O kadarını bilmiyorum. Ama sizin buralar pek tekin değil oğlum.
Ya yok. Sen Ceyda'ya bundan bahsetme de ben başka bir şey istemiyorum. Bir de onunla uğraşmayayım.
Ne oldu? Ceyda'da düzelme yok mu hala?
Yok canım, ne düzelmesi. Neydi köyün adı?
Derince.
Derince'ye o zaman.